Dijital iletişim, günlük yaşamda bilgi paylaşımını kolaylaştıran ve sosyal ilişkileri güçlendiren bir araçtır, ancak doğru kullanımı önemlidir çünkü hatalı davranışlar karşımızdaki kişiyi rahatsız edebilir ve iletişimi olumsuz etkileyebilir. İyi bir dijital iletişim için ilk adım, selamlaşmak ve doğru hitap seçimi yapmaktır. Yazışmalarda basit ifadelerle merhaba, günaydın veya iyi günler demek yeterliyken, daha resmi ortamlarda sayın, hanımefendi ve beyefendi gibi hitaplar kullanmak uygun olur. Yazışmalarda yazım kurallarına ve noktalama işaretlerine dikkat etmek, özellikle kısaltmalar yerine tam ifadeler kullanmak, dilimize saygı göstermek ve iletinin anlaşılmasını sağlamak açısından önemlidir. Dijital içeriklerin kalıcılığı nedeniyle paylaşımların açık, anlaşılır ve net olması gerekir, kaba veya alaycı ifadelerden kaçınmak saygılı bir iletişim için gereklidir. Görüntülü görüşmelerde ise karşımızdaki kişinin müsaitliğini sormak, kıyafete ve duruşa özen göstermek, ekran mesafesini doğru ayarlamak ve yüzün görünür olmasını sağlamak iletişimin etkinliğini artırır. Dijital ortamlarda özel hayatın gizliliğine saygı göstermek, Anayasanın 20. maddesiyle güvence altına alınmış temel bir haktır. Kişisel bilgilerin, fotoğrafların veya videoların izinsiz paylaşımı, başkalarının özel hayatına müdahale anlamına gelir ve hukuki sonuçlar doğurabilir. Bu nedenle dijital paylaşımlarımızı dikkatli planlamak, başkalarının haklarına saygı göstermek ve sorumluluk bilinciyle hareket etmek gereklidir. Etkili iletişim için görgü kuralları ve nezaket ilkeleri büyük önem taşır. Arama veya mesaj öncesi müsaitliği sormak, uygun hitap kullanmak, nazik ve saygılı bir dil benimsemek, duruş ve oturuşu kontrol etmek, dijital iletişimde karşımızdaki kişiye değer verdiğimizi gösterir. Bu kurallar sadece bireysel iletişimi güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda dijital ortamda toplumsal uyumu ve güveni de destekler. Dijital iletişim araçlarını sorumlu ve saygılı bir şekilde kullanmak, hem kendimizin hem de çevremizdekilerin daha sağlıklı, verimli ve olumlu ilişkiler geliştirmesini sağlar. Böylece dijital dünyada iyi bir vatandaş olmanın temel adımlarını atmış oluruz ve iletişimde karşılıklı saygıyı ve anlayışı güçlendirmiş oluruz.